Açıkta satış yapmaya çalışıyor. Satışları pandemi nasıl etkiledi?
Vallahi çok zor durumdayız. Ne yapayım, gelmiyorsak aç kalıyor. Köylüyük. Mecbur gelmek zorundayız.
Yani biz de götürdüğümüz hayvanlarımızın olan şeylerimizi değerlendiriyoruz burada. Hani satabiliyoruz biraz uygun fiyata. Köylünün şeyi ucuz, her zaman uygun oluyor zaten.
Çok etkiledi, çok. Hiçbir şeyimizi satamıyor. Bak iki mancar getiriyor. Bir şeyle götürüyor, satamıyor. Gerisin geri gidiyor. Pandemi böyle. Ne yapalım? Yapmak bir şey zorunda değil.
Bugün Bafra55.net olarak Alaçam'dayız. Alaçam'da halk pazarındayız ve Mart'tan bu yana ülkemizde etkisini hala devam ettiren pandemiyle ilgili esnaflarla konuştuk. Bu süreç sizi nasıl etkiledi, satışları nasıl etkiledi? Bakalım Alaçam halkı bu soruya ne cevaplar vermiş? Soğukta burada satış yapıyorsun. Mart'tan bu yana da pandemi var. Bu süreç sizi nasıl etkiledi? Satışlar nasıl etkilendi?
Satışta sıfır, borçlarımızı veremiyoruz. Taksitle ödedik, gelin aldık, gelin altın inci istiyorum da yapamıyoruz. <laughs> Eğer diye şartlarım uymasa ben geri giderim diye açıkça konuşayım. İnan ki. Dün gittik Bafra'ya. Dedik kızım şartların ne? Dedi anne hani para yok, cüzdanı gösterdim, cüzdanda 40 milyon var yavrum dedim. 40 lira. Satış yok. Aa, bizim köy pazarı var ya, pazara gidiliyor onu. Pazartesi alırsa belediye başkanı. Orası iyi. Buradan memnunuz. Rica ederim ama soğuk da etkiliyor.
Şeyleri sor. Bu maskesiz gezenler var. Eli arkasında gezenler var. Bana bir şey olmaz diyenler var. Vallahi bunlara 900 lira ceza değil. 1 milyar 800 lira vurmaları lazım. Buna bir şey olduğu zaman ben üzülmem. Çocuğuna, hanımına, kızına üzülürüm. Evladına üzülürüm. Bunlara var ya elinden geldiği kadar belediye, emniyet mümkün olduğu kadar bunun üstüne dursun. Ben geçen gün birisine diyorum ki arkadaş maskeni tak diyorum da yetkili yanımdan geçiyor bir şey demiyor. Hiçbir şey söylemiyor. Arkadaş sen dikkat etmezsen, o dikkat etmezse böyle siz vatandaş hizmet etmek dolaşmak zorunda mısınız ya?
Açıkta satış yapmaya çalışıyor. Satışları pandemi nasıl etkiledi?
Vallahi çok zor durumdayız. Ne yapayım, gelmiyorsak aç kalıyor. Köylüyük. Mecbur gelmek zorundayız. Allah hepimize hayırlı etsin.
Peki bu süreç nasıl etkiledi? Nasıl değerlendiriyorsun bu 9 aylık süreci?
Vallahi lüzum ettiği zaman çıkıyorum. Lüzum etmediği zaman evdeyim. İhtiyacım olunca geliyorum çarşıya. İhtiyacım olmamayınca evimizde oturuyor.
Ne yapalım, Allah yardımcımız olsun hepimizin.
Teyzem sen burada üşümüyor musun? Soğukta satışlar nasıl gidiyor?
Hiç iyi gitmiyor yavrum. Bekliyor işte, ne yapalım, ihtiyaç.
Peki nasıl etkiledi bu süreç satışları?
Ne bileyim işte bir milyona, 2 milyona veriyor işte, öyle gidiyor. Bundan ev kurulu mu?
Peki sen bu süreçte yaşında var. Ne gibi zorluklar yaşadın? Ne gibi sıkıntılar yaşadın bu süreçte?
Her zorluğu da çekiyor yavrum ben, ne diyeyim. Her zorluğu çekiyor işte, görüyorsun. <laughs> İhtiyaç belası geliyor, ne yapalım?
Allah kolaylık versin. Nasıl etkiledi teyzeciğim?
Vallahi çok etkiledi. Çok. Hiçbir şeyimizi satamıyor. Bak iki mancar getiriyor. Bir şeyle götürüyor, satamıyor. Gerisin geri gidiyor. Pandemi böyle. Ne yapalım? Yapmak bir şey sorunda değil. Pazarcılar.
Peki bu süreçte esnaf olarak bir destek gördünüz mü?
Görmedik, görmedik. Hiç esnaftan bir şey görmedik. Ne görelim? Hele biz hiçbir şey görmüyoruz. Millet yine bir şeyle görüyor da biz hiç. Ha buraya mancarla geliyor, mancarla geri gidiyor. İnan vallahi hiçbir şey yok. Pandemiden bir şey kalmadı. Millet hep bu, eğer böyle olursa millet hepten aç kalacak. Ha, geziyor işte, gör şöyle, millet hep aç kalacak. Millet 1 liralık alıyor, 2 liralığa gidiyor. Bunu da alayım acaba diye. Ha, şimdi peynir vereceğim karıya. 20 lirası çıktı, yarısını aldı gitti. Yok ki. 20 liradan ne olacak ha? Sabahtan beri param aha. Aha çok. Bekliyorum öyle işte. Allah yine millete zeval vermesin. Allah hastalık vermesin. Boğazı nasıl olsa idare ederik de illa hastalık. Başka devletimizden de Allah razı olsun.
Belediye başkanına iletmek istediğiniz bir şey var mı?
Devletimiz bize yardımcı olsun. Ne isteyelim baksana işte. Hastalığımız da oluyor. Allah razı olsun yine de devletimizden yani.
Sağ olun.
Allah başımızdan eksik etmesin büyüklerimizi. Gerçek diyorum yani.
Teyzemde tarhana var, biber var, kolonyası bile var. Tüm önlemlerini almış. Kendisini korumaya da almış, satışa gelmiş. Şimdi bir de kendisine soralım. Bu süreç, pandemi süreci sizin satışlarınızı nasıl etkiledi?
Ne diyeyim, herkes evde kaldı. İhtiyacı olan pazara geliyor.
Peki önceye göre satışlarda artma ya da azalma var mı? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu süreci?
Azalma var. Azalma. Önceden daha satış oluyordu. Şimdi o kadar olmuyor. Üçte biri anca.